Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, bugün yine güzel bir mekik oyam var. Ee, şöyle çok eskilerden kalma bir ablam vermişti sağ olsun. Yani ablam değil ama ablam gibiydi, severdim. Şöyle birkaç tane ebruli iplikler vardı önceden. Onlardan birkaç tane vermişti, böyle saklıyordum. Bugün Allah izin verirse bunu değerlendireceğim. Şöyle ebruli açık renkli güzel bir model. Bugün Allah'ım nasip ederse bugün bunu yapmaya çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz kardeşlerim. İyi seyirler. Kardeşlerim şöyle devam edeceğim ben. Şunu bu tarafa çevireceğim. Kiprikler dışa gelecek. Arka kısmı bana doğru şöyle dümdüz tutuyorum. Bunu sürekli hatırlatıyorum. Daha önceden videolarımı izlediyseniz mekiğin yapılışını göstermiştim, öğretmiştim biraz ama yine de bilmeyenler olursa, bilmediğiniz yerler olursa bildirin. Elimden geldiğince yardımcı olurum kardeşlerim. Şöyle dört tane zincir yaptım. Şu e, kiprikliği şu ipliğimin üzerine getirdim. Şöyle mekiğimin uç kısmıyla şununla çıkarıyorum şuradan bir imlek içerisinden mekiğimi şöyle geçiriyorum. Buradan devam ediyorum. Şimdi bir zincir çektim. Önce dört zincir çektim, bağladım. Şimdi bir zincir çektim. Şurada yedi tane zincir yap, şey, kiprik yapacağım. Aralarında birer zincir yapıyoruz. Kipriğimizi yapıyoruz. Aynı boy olma, olmasına dikkat edin kipriklerinin. altı tane oldu. Şimdi yedinciyi biraz uzun bırakıyorum kardeşlerim. Orta bağlamalar olsun şuraları. Çok iç içe girmesi iyi olmuyor. Aynı boyda da yaparsanız yapın ama biraz böyle araları seçkin güzel dursun. Bu altı taneyi yaptım. Yedinciyi biraz uzun bırakıyorum. Şöyle kardeşlerim. Şimdi buraya dört tane daha yapacağım, zincir yapacağım. Evet yaptım. Şu şekilde tutup sıkıştırıyorum. Çeviriyorum diğer tarafa. Şimdi alt kısımdaki şu motifleri yapacağım.
Arada biraz mesafe bırakıyorum, şu kadar. Bağlıyorum. dört zincir. dört tane yaptıktan sonra şimdi e, bu alt kısmın şu halkanın içerisinden geçireceğim. Şöyle geçirdim kardeşler. Buraya dört zincir. Küçük bir kiprik koyacağım şu dikilen yerlerin, şu kipriklerden. Şu kadar. Buraya dört zincir tekrar. Şimdi orta bağlamanın e, kipriğini uzun bırakacağım. Şöyle tekrar dört zincir. üç ve dört. Bu şekil kardeşlerim, parmağımdan çıkarıp şu şekil tutup sıkıştırıyorum. Böyle kardeşlerim, bu da alt motif oldu. Tekrar çeviriyorum. Yine bu yedili mikro yedili kiprikli motiften yapacağım. Mesafeyi ayarlıyorum. dört zincir buraya. Bağlama işlemini yapıyorum. Şu elimdekini kaydırıp üzerine götürüyorum. Böyle de alamazsanız tığ yardımıyla. Bazı mekiklerin uç kısımları çok sivri olmuyor. Benim bu da biraz körlenmiş gibi. Bu halkanın içerisinden geçiriyoruz. Şimdi buraya bir tane zincirle kapatıp sıkıştırıyorum. altı tane küçük motif, bir tane büyük motif yapacağım. yedi tane olacak. beş, altı, altı kiprik oldu kardeşlerim. Arada zincirimizi yapıyoruz. Bir alt bir üst çekip ona bir zincir diyoruz. Tekrar bir tane uzunca bırakıyorum. Şöyle elimle ayarlıyorum buradan kipriğimi. Uzunca bırakıp kapatıyorum. Şöyle. Tekrar dört zincir.
Halkamı çıkardım, sıkıştırdım. Tekrar çeviriyorum bir diğer tarafa. Bu motifleri yapacağım. Sarmasını göstermiştim kardeşlerim. Bu şekilde tutup orta parmağımı dolayı buradan getiriyorum. Şuraya. Ara mesafeyi ayarlıyorum. Şu kadar göz kararı yeterli. Üstten alıp onu kapatıyorum. Şimdi dörder zincir. Şu halkalımızın etrafı hep dörder zincir, dört zincir, dört zincir böyle yuvarlağı yapmışım. Şimdi dört tane zincir yaptım. Şu bağlama yerine bunu bunun üzerine getiriyorum. Şu içerisinden halkamı çıkarıp mekiğimi geçiriyorum. Tekrar dört zincir. Şu küçük kipriklerden küçük bir kiprik, dört zincir, büyük bir kiprik bağlama yeri, tekrar dört zincir. Parmağımdan çıkarıyorum. Şu şekil tutup sıkıştırıyorum. İşte kardeşlerim, çok güzel bir model. Hiç bozulmuyor. Asla ve asla bozulmuyor. Küçük bir de bir ütü bastırdığınız zaman yıka yıka kullan, asla bir şey olmuyor. Umarım beğenmişsinizdir değerli kardeşlerim. Şöyle ebru ipliklerden var benim birkaç tane. Dediğim gibi ablamız vermişti. Bunlardan değişik değişik bir dahaki videolarımda yine modellerim olacak. Allah nasip ederse yine görüşürüz. Kanalıma abone olmanızı canı gönülden istiyorum. Elleriniz dert görmesin. Rabbim yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.